Bir dakika Excel video serisine hoş geldiniz. Bu videoda sizlere tablo için bir sıralama indeksi oluşturmayı göstermek istiyorum. Arkadaşlar bir tablom var. İşte veriden filtresi açık. Ctrl Shift D tuşları. Bakınız işte bir alana göre sıralama yapıyorum. Fiyat, tutar herhangi bir şey olabilir. Sonra da ya orijinal sıralaması neydi bunun diye. Tabii anında geri dönüş yapabilirim ama her zaman da dosya açılıp kapanınca geri dönemeyebilirim bu orijinal sıralamaya. Tarihtir, evrak numarası da orijinal sıralamayı aslında oluşturabilir ama her zaman da olmayabilir. Tekrar ediyordur tarihler ve evrak numaraları da. Hani aynı evraktan iki ayrı hareket vesaire. Dolayısıyla tekrar orijinal sıralamaya dönmek söz konusu olmayabilir arkadaşlar. Bu durumda önerilen şeylerden bir tanesi arkadaşlar bir indeks, yani ilk açıldığında veya orijinal sıralama için bir indeks sütunu oluşturmaktır. Bakın birden başlıyorum. Bu diyorum senin orijinal sıralama şeyin. Aşağıdan geliyorum. Doldurma serisi, fill series dedim. Şimdi geldim. Efendim buna göre sıraladım. Markasına göre. Özür dilerim. O veriyi seçmedi galiba. Onu da şeye dahil edelim. Ondan sonra yani yeniden filtreleri koydum. Şimdi geldim. Sıraladım. Ona göre bakın başka şeye göre sıraladım. Ondan sonra ya ben şimdi geri dönecektim. Undo undo kapattım açtım. Undo imkanım yok. O zaman giderim ya indeks sırasına geri dönerim.